Şeytanın en büyük silahı sinir sistemimizdir. Kızmamız, kızdırmamız şeytanın kullandığı silahlarındandır. Dolayısıyla Müslüman maddi tedbir alırken sinir sisteminin gerginleşmeyeceği ortamlar oluşturarak tedbir alır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor sinirlenen için? Abdest al diyor. Bir rahatla. Ayaktaysan otur. Oturuyorsan bir yat dinlen, iki dakika uyu. Hep sinir sistemimizin, hararetimizin yükselmemesine karşı tedbir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den aynı şekilde rüyalar şeytan tuzağıdır. Bizim sabah kalktığımızda huzursuz olduğumuz rüya şeytanın bize getirdiği bir beladır, musibettir, gıdıklamıştır adeta. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hoşumuza gitmeyen rüyayı anlatmamızı yasaklamıştır. Tatlı rüyalar anlatılabilir, hoş rüyalar anlatılabilir. Kötü rüya gören Euzubillahimineşşeytanirracim deyip dönüp öbür tarafa uyumaya devam etmelidir. Çünkü gece gıdıklamıştır şeytan. Gündüz sen onu anlatarak bir kere daha kendi kendini gıdıklıyorsun. Halbuki bıraksan onu unutulup gidecek o. Bırakmıyorsun, gıdıkla beni diyorsun, kendi kendini de gıdıklıyorsun.